Evet, Mustafapaşa köyündeyiz. Şu andaki rotamız burası. Burası bu bölgenin en eski köylerinden birisiymiş. Tarihi bir köy.
Sağ tarafımızda Kapadokya Üniversitesi.
Kapadokya Üniversitesi var. Ee, bu da tarihi bir üniversite. Şurada da tarihi yapılar var. Bunları gezmeye devam ediyoruz. Köfte Dokya, çiğ köfte. <laughs> Güzel yapmışlar.
Buraya gelirseniz
İyi bir fikir. Kapadokya'dan köfte Dokya olmuş.
Millet Kıraathanesi diyor. Ne güzel yapmışlar.
Ha, kıraathane varmış bak burada. İlginç ama yani. Tarihi bir kıraathane.
Zile basın diyor. Zile basıp giriyormuşsun. Bak öyle yazmışlar.
Aa, yapılar çok eski o yapılar var hakikaten.
Tabii.
Yeni yapılar da vardır ama eski köy olduğu, tarihi bir köy olduğu belli oluyor yani. İlk yapıldığı andan kalma bir minareymiş. Şu küçük minare gibi. Kiliseden çevrilme cami olduğu için o zamanlar minarenin nasıl yapıldığını bilmediği için bu şekilde bir minare yapmışlar. Daha sonra tekrar inşa edilip normal minaresi de yapılmış. bin yedi yüz otuz yılının inşasıymış bu. İlk yapılış tarihi burada önünde yazıyor. bin altı yüz bir Mustafa Paşa Kasabası Camii, Kebir Camii yazıyor. bin altı yüz bir yılında yapılıyor. Yalnız minaresi bu şekilde olduğu için daha sonra halk tarafından bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında şu minaresi yapılıyor. Bunun da tarihi bilgisini vermiş olalım. Evet, bir de son anda gezerken <laughs> şunu gördük. Böyle bir dizi çekiliyordu.
Ben konağı arıyorum şu an.
O dizinin çekildiği konak da bu köydeymiş. Mustafapaşa köyünde. Evet, Mustafapaşa köyünün en tepesindeki yer var, böyle bir tepelik var. Oraya çıktık. Türk bayrağı var. Şurada Atatürk figürü var. Buradan bütün köyü görebiliyoruz. Bu bölgeye çıkıp ben drone çekimi yapmak istedim ama izin almak istedik çekim için ama hiçbir şekilde izin verilmediğini, yasak olduğunu ve direkt işlem yapmak zorunda kaldıklarını söylediler. Evet. Ee, biraz önce gösterdiğimiz cami, e, Kapadokya Üniversitesi. Şu tarihi yapılar, şöyle yaklaşarak göstermeye çalışalım. Aşk ve Mavi dizisinin çekildiği yer şurası. Peri Masal Otel olmuş.
Evet, şöyle bir hafif drone görüntüsü gibi en azından şu tepeden birkaç bir şey göstermeye çalışalım.
Mağaralar var.
Yine bizim tarihi kültürel değerlere ve tarihi yerlere önem vermediğimizi gösteren şu görüntüler, hiç göstermek istemesem de her yerde karşılaşıyorum. Yani şu insanlar artık ya bırakın bu işleri ya. Ya gerçekten yani yapmayın böyle şeyler. Söylemekten artık yoruldum ben ama yok yani, yok. Bizim insanımızdan olmayacak yani. Nerede tarihi güzel bir şey varsa her yerde bizim çöplerimiz. Yazık.
Çok güzel tarihi.
Evet, rotamızdaki noktalardan birisi Keşlik Manastırı'na geldik. Şimdi manastıra doğru çıkalım. Evet, Keşlik Manastırı'nın olduğu yere geldik.
Diyor ben
Burada başka misafirler de var ziyarete gelen ama şu anda şey herhalde restorasyon çalışmaları var galiba.
şantiye diyor.
Gezebileceğiniz bölümleri anlatayım size. Mutfak bölümü, bezirhane, arka tarafında şarap atölyesi, birkaç evler, ahırlar var. Ee, burada da bir kilise var, dokuzuncu yüzyıl Aziz Stefanos Kilisesi. Bunu görebiliyorsunuz. Buranın köylere hizmet amaçlı giriş ücretleri var yalnız. Kişi başı on T L'dir.
Hmm.
<clears throat> Misafirlerimiz
Alırız. Alalım tabii bir şey yapalım.
katkı sağlamış
Tamam.
Gezeriz.
oluyorlar. Dönüşte çay da ikram edebilirim. Sonra da ödersiniz, acil bir şey değil, nasıl olsa o
Tamam.
Çeksem,
kadar sorun değil.
Tamam, biz bir çekim
çekselim şeyleri.
Tamam.
yapabiliyoruz değil mi böyle telefonla?
Çekin tabii.
Tamam.
Yalnız bu taraf, restore tarafının çekimi de yasak.
Öyle mi?
Normalde e, Kaymakam Bey tamamını kapatmayı düşünüyordu buranın.
Buralara
<laughs>
Kısmi olarak kapanması için ısrarda bulunduğunda, yani şimdilik belli bir bölümü, yine önemli bir bölümü misafirlerimiz için açık tutmaya şu anda e, biraz muvaffak olduk, yani oluyoruz da.
Hmm. Gayret gösteririz. Evet.
Buradan mutfak ve diğer kilise de çok önemli, güzel süslemesi olan bir kilise. Onu e, gör, görebiliyor misafirlerimiz.
Tamam.
Dönüşte size semaver çayı ikram edebilirim.
ne doğru aldım.
Tamam abi, teşekkür ederiz.
O kilise şu şekilde. Şuradan size göstereyim.
Hmm.
Hmm, çok güzel, muhteşem.
bin iki yüz senelik muhteşem bir kilise. Bunu burada görebileceksiniz.
Anladım.
Çok güzel.
Drone çekimi yapsak böyle yukarıdan.
Drone'a müsaade etmiyor.
Yok etmi, hiçbir yerde burada da drone'a müsaade etmiyorlar ya.
Şimdi şöyle şöyle anlıyorum.
Tanıtım yapacağız ama.
Biz bir film hazırlıyoruz, böyle bir güzel bir video hazırlıyoruz.
Güzel bir şey yani ben, ben tabii şimdi e, o güzel bir şey.
Aslında böyle bir daha tanıtım yapıyoruz yani. Niye kızıyorlar ki ona?
Ona özel izin alıyorlar kaymakamlık.
Tabii.
Ama izin vermiyorlar, soruyoruz her yere.
İzin almanız işte vermeleri lazım. O onların ez, siz tanıtım amaçlı
Biz şey yaparız.
Biz tanıtı biz, biz YouTube kanalımız da var, her yere çekim yapıyoruz.
çalışıyorsunuz ama yani adam anlıyorum. Siz haklısınız. Normalde yani belli kişiler aslında izin en azından alabilmeli.
Evet.
Ama ajan da geliyor buraya.
Var diyorsun.
Ben
O da doğru.
Doğru doğru.
yabancı turist geliyor. Adam diyor ki drone çekiyor. Yok diyorum, çekemezsin. E, kaymakamlık kesin
Abi o zaman biz kaymakamlık <laughs> kaymakamlıklardan, bütün kaymakamlıklardan bayağı bir önce bir muhabbet etmemiz lazım.
işte yani kesin bir kaymakamdan izin aldığınız zaman rahat çekebilirsiniz.
Tabii tabii. Ha, o zaman rahat.
Benim iznim var
Aynen.
Aynen aynen.
dersin, çekersin.
Aslında öyle yerlere izin alacak.
Öyle yapmak lazım da.
Çünkü şimdi e, kesin yasak diye köyde bile çektirmiyorlar. Bırak bu tarihi yerleri köyün içine
He.
Köyde de çekemedik zaten.
falan çek.
Mustafa Paşa köyünden geliyoruz şimdi.
Ne güzel yerler varmış.
Burada da çektirmiyorlar.
Sorduk.
O açıdan yani.
Çektirmediler yani, evet. Bu bu arada bu dediğim bu dediğim şeyin mutfak kısımları şeye, buradan şeyden hatırladım. Şeye gitmiştim ben, Battalgazi Külliyesi dedim ya.
Evet.
Onun da mutfak kısımları buna benziyordu. Aziz Stefanos dokuzuncu yüzyıl diyor. Evet, burada da şarap atölyesi var.
Buraları da simsiyah tamam mı?
E, burada buralarda da demek ki ateş yakılmış herhalde ki
Katran gibi olmuş. Sürtünmeyle değmez leke oluşmuyor.
ee, şuradan geçiş yapar.
Daha bir tünel var.
Buraları yalnız ne kadar serin.
Buz gibi. Simsiyah olmuş tavan ya. Buradan da bir yol çıkıyor ama.
Burası da. Evet. Şimdi yeni rotaya doğru yürüyüş kısmı var.
Kavun ekili.
Kavunlar var. Ekilmiş. Nurettin, devam edelim.
Bir tane kavun alalım ya. Ağzım kurudu.
Bunlar kavun mu ya?
Vermez mi acaba?
Kavun değil ki bu, kabak.
Kabak mı?
Kabak tabii.
Nasıl kabak bunlar ya?
Ya görmüyor musun kabak? Sütlü kabak diyor, deniyor bizim taraflarda bunlara demiş.
Eve giriyoruz.
Bunların yaşadıkları ev herhalde.
Seviyorum. Bak burası televizyon yeri ya bak.
Ee, evet. <laughs> Televizyon yeri diyor.
Buraya L C D mi koyuyorlar bak. Şuraya tam L C D yerleştireceğim.
Milattan önce dokuzuncu yüzyılda televizyon tabii. Tabii tabii. <laughs>
Biliyorum. Burada baca var. Şurada bak.
Ama o zaman orası televizyon yeri ise burası ne acaba <laughs> Nurettin?
Bacayı da göster.
Bu <laughs> o zamanki zamanda akvaryum.
Akvaryum falan koymak için falan. Bayağı bir güzel olabilir.
Çok iyi.
Aa, bak buradan.
Mimar, mimar oldun Nurettin. Mimar e, tanıdık var.
Yalnız
Heline buradan seslenelim. Gel, gelsin burada video çeksin, <laughs> evleri çekmesin.
buraya dekorasyonunu güzel yapar. Bak.
Bizim Türklerin yazdıkları saçma sapan kendi isimlerini yazmışlar. Onu mu göstereyim? Ali Karacan yazmış. Onu mu göstereyim?
Kalpler falan.
Saçmalıktan başka bir şey değil.
Fotoğraf.
Bak tam bir insanın sığacağı mezar yeri gibi böyle değişik.
Ufak ufak ufak. Ama bunlar ya.
O da çocuk mezarı gibi.
Burada merdivenler var ayrıca.
Ne bileyim ben anlayamadım yani.
Merdivenler var, dikkat et düşme orada. Çok delikler falan var.
Yok.
Ya. Yo.
Şarap atölyesine girdik biz biraz önce. O değildi o. Burası farklı.
Burası büyük ama bayağı büyük.
Evet.
Birbirine bağlantılı burada.
Şarap, şarap atölyesine giriş kısmı burası. Oradan buraya direkt atlayarak geçebilirsin. <laughs> Oymuş.
Bir bağlantı var.
Kapadokya gezisini bitiremeyeceğiz herhalde biz.
Nasıl çıkamayacağız biz buradan?
Kapadokya bitmiyor artık bir türlü.
Yeraltı şehrine girsek ne olacak acaba?
Daha yeraltı şehri var.
Ihlara Vadisi.
Oho. Ihlara Vadisi var.
Hangi birini gezeceğiz?
Hangisini gezeceğiz ki biz? Çekim yapacağımız yerler bir türlü bitmiyor yani. Buraya geldiğiniz zaman Kapadokya'dan her yeri gezmek isterseniz buradan ayrılmanız mümkün değil. Evet Nurettin Bey. Manastırı gezdik. Çayımızı yudumluyoruz.
Şimdi semaverde çay keyfi yapıyoruz. Çay ikram ettiler bize. Biraz dinlenelim burada.
Evet, Sobesos antik kenti de burasıymış. Öyle çok kayda değer bir şey görünmüyor ama hadi yolumuzun üstünde rota da gözüktüğü için buraya da bir uğrayalım dedik. Sobesos Antik Kenti toplantı salonu üst örtüsü Maltepe ve Kapadokya Rotary Kulübü tarafından yaptırılmıştır diyor. Toplantı salonuymuş.
Yerlerde motifler var. Mozaik, mozaik bunlar.
Bu bu o zamanki zamana ait herhalde.
Tabii. Sonradan kapatılmış.
Üstünü kapatmışlar.
Sonradan koruma altına alınmış.
Evet, onun dışında da başka da bir şey yok zaten. Sobesos Antik Kenti bu kadarmış. Evet.
Şu anda dünyanın en büyük açık hava müzelerinden biri olan Soğanlı Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Avla Kanyonu diye de geçiyormuş. Büyük bir yer burası, kocaman bir yer. Ee, şöyle gördüğünüz gibi kaya evler, kiliseler, manastırlar içerisinde bir sürü şey barındırıyor. Biz buraya gelirken o devasa yükseklikteki kayaların, bak şurada yukarıda da görünüyor zaten, evet. Ee, o yükseklikte te, tepelerde de e, kaya evlerin olduğunu, pencereli, kapılı ev gibi yapıların olduğunu gördük. Gerçekten büyüleyiciydi. Şimdi bazılarını yakından incelemeye çalışacağız bakalım. Evet, buradaki şu an incelemek için girdiğimiz yer Karabaş Kilisesi'ymiş. Evet. Karabaş Kilise. Kilise ve duvarları on birinci ve sekizinci yüzyıllarda tekrar inşa edilmiştir. Sanat değeri bakımından en büyük ve en güzel kilisedir diyor. Evet. Nurettin, bu ne? <laughs> Neredeyiz biz?
Duvarlarda figürler var.
Ana figürlere bak.
Çok eski. Çok eski resimler falan.
Aa, hakikaten sanat değeri ne kadar yüksek olmalı yani.
Şurası ne acaba? Kürsü var burada.
Şuraya baksana abi.
Kürsüye.
İnsan figürlerine falan baksana. Abi şu figüre bakar mısın ya?
Şu açıdan da çek.
Bunu nasıl yapmışlar böyle?
Bak. Vallahi yapmışlar.
Şu kayalara oyup da bu figürleri falan ya gerçekten şaşılacak bir şey ya.
Bu açıdan da çekersen
Abi insan figürleri sanki belli bir düzen nizama göre yapılmış gibi yani. Al ne yoku. Bak.
yazmışlar mı?
<laughs> Emir bilmem ne.
Gene
Bizimkiler doldurmuş şuraya. Şuraya bak.
ooo
Allah'ım yarabbim bak, Allah akıl fikir versin bu insanlara. Ne diyeyim ben ya. Yok arkadaş, bizde bir zihniyet bozukluğu var ya. Mehmet bilmem ne. Doldurun doldurun, yazılarla doldurun her yeri. Aa, bu ne?
odalar var burada. Ah ben de. Yok yok.
<laughs> Abi bu ne?
Gördüğünüz odalar da yok. Şu, takılırsın bak.
Görüyorum görüyorum.
Çekiyor musun?
Görüyorum.
Şu odayı çekebiliriz. Gel, burası aydınlık. Yatak odası mı bu acaba?
Hop.
Oo. <laughs> Kilise gezisinde arabamızda gösterelim. Bana göre yani gerçekten ilginç ya. Daha yukarılara da çıkılabiliyor galiba buralardan. Baksana abi. Tepelere bakar mısın? Yukarıda bak delikler var. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Şurayı da çek istersen.
Çok değişik yapılar var. He, direkt buradan çıkılıyor. Her yerde odalar bilmem neler. Abi
Burası da tam drone uçurmak için. Şu pencereden bir salacağım drone'u.
buradan şey çıkmaz ki. Bak karşıdaki şeylere bak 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 tam karşında.
Oralarda da var galiba.
Ha. Evet, dünyanın en büyük açık hava müzesi olduğu için arabayla müze gezimize bu yol üzerinden devam edeceğiz. Ama bütün yapıları inceleme şansımız, yakından inceleme şansımız olmayabilir. Evet, devam edelim artık. Bu kadar yakından incelediğimiz yeter. Şu sağ taraftan gelen yoldaki son nokta olan bir yapı var burada. Durduk. Burada da böyle ikinci bah ikinci bahar bahçe restoran diye bir yer var. Gözleme, çay, menemen, omlet, kiremitte tavuk, kiremitte et, saç tava, ızgara, köy kahvaltısı gibi
Şurada bir tabela var.
e, karnınızı doyurabileceğiniz yerler var. Bahçesi de ilginç, güzel bitkiler falan var. Çiçekler falan. Manzara hakikaten süpermiş. Her şey var burada. Yani süper bir bahçesi var buranın. Yemyeşil.
Köylülerin yaptığı bez bebek köylü figürleri var.
<laughs> Güzelmiş.
Doldurmuşlar.
Köylü kadınlar.
Evet. Şimdi burayı gezelim bakalım burası neymiş. Orada yazıyı çekelim. At üzerinde olan Senje'nin yılana ve kurtlara saldırışı tasvir edilmektedir. Bu kilisede motif yoktur demiş. Evet. Burada yılanlı kiliseymiş.
Yılan çıkmasın bu arada.
Yılanlı kilise çıkabilir.
Ne çıkacağını bilmeden mağaraların içine giriyoruz.
O yılanlı kilisenin hikayesini oku. Yılan çıkacağından değil o. Bunun bir hikayesi var.
Karanlık her şey olabilir.
<laughs> Nurettin her şey olabilirse niye giriyorsun o zaman?
Girme de. Burası demin çukur anlamadım. <laughs> Çekme. Çekme her şeyi. Bak şurada oturma.
Üst katlara çıkış herhalde böyle. Bak en tepede bir pencere var. Oraya çıkış nasıl acaba?
Bak şuradaki kartalı görüntüle.
Ne?
Vadinin üzerinde. Şuna bakar mısın?
Ha, ha gördüm gördüm. Ama videoda gözüküyor mu?
Süzüle süzüle kartal mı, atmaca mı?
Orada bir kartal süzülüyor. Evet gözüküyor.
Ben de çekiyorum.
Kartal mı atmaca mı? Kaya kartalı ha söylemişlerdi.
Kaya kartalları uçuşuyor.
Kaya kartalı varmış orada. Drone'a saldırır dediler. Evet. Nurettin'le ikimiz yine bir yürüyüş, her zaman yürüyüş konusunda
Tabii.
şeyiz. Hemen aff- affetmiyoruz yürüyüş parkuru gördüğümüz, gördüğümüz zaman. Bakalım ne kadar yürüyeceğiz. Tabii ki on bir kilometre yürümeyeceğiz ama köprüden geçtik ve yürüyüş parkuru başlıyor. <laughs>
Yine bir kilise var burada. Evet.
Tahtalı kilise varmış burada bir de.
Evet. Gene figürler var burada.
Var.
Yazılar yazmışlar.
İçeride figürler var. İnsan figürleri falan bir şeyler var.
Kilise var ya.
Evet, yürüyüş yolu biraz zorlu galiba. Biraz zorlu bir yürüyüş yolu var. Görüntü itibariyle.
Burada bu vadi içerisinde üç yüzden fazla bu şekilde kilise olduğu söyleniyor. Köylülerin söylediğine göre bir eski bir papaz okulu gibi bir yermiş burası.
Benim az bir şey. Bir fark.
Böyle kaya
Tepeye çıkılıyor ama.
odaları var, yapılar var. Çok farklı görüntü. Yani devasa şeyler var burada. Burası da aynen peri bacasını andıran bir yapı var. Merdiven gibi böyle çıkış şeyi vermiş. Yani onun gibi bir şey işte. Kaya odası. Evet Nurettin. Ses ver.
Oh, manzara mükemmel.
<laughs>
Harika.
Şu yapılara bakın. Oo.
Buradan yol devam ediyor.
Aa, kanyon.
Kanyon var aşağıda.
Yürüyüş yolu. Oo.
Yürüyüş yolları.
İnanılacak gibi değil.
Yani gez gez. Bitmiyor. Ben bunu
Şunlar gerçekten inanılacak gibi değil. Şuradaki, şurası çok en ilginç gelen yerlerden birisi. Şu karşıdaki. Abi oraya nasıl geçti? Nereden geçti? Bu yapıyı nasıl yaptı? Gerçekten şu anda düşünüp bulamadığım, cevabını bulamadığım sorulardan birisi. Görüyor musun karşıyı?
Aynen.
Oraya nasıl çıktın?
İnanılmaz ya.
Nasıl oydun? O odaları nasıl yaptın?
Hiç anlatılmaz yani.
Şu kanyona bakar mısın ya? Havada var ya, inanılmaz derecede kapkara bulutlar geliyor sanırım. Müthiş bir yağmur geliyor. Burada yağmura yakalanırsak fena olur Nurettin, kaçalım biz buradan. Yağış altında kalabiliriz.
Çok fazla yukarılara çıkmaya da değmez ama bence kamerayı kapat.
Yok yok. Buradan devam edelim.
Ortalara.
Evet.
İlginç kayalar var. Buradan istersen devam edelim.
Abi ben ben buradan gece burada kalmaya korkarım ya. He?
Kalınıyor mu acaba burada bilmiyorum.
E şurada pansiyon var ya, şurada pansiyonda kalmaya bile korkarım ben. Baksana şu yapılara, burası çok esrarengiz bir yer ya.
Burada
Korku filmi çekilir oğlum burada. Nasıl bir yerleri geziyoruz be?
Yapılara baksana. Aa, drone'u almadım.
Gel gel. Şurada bir yazılar var ya.
Sağanak yağış geliyor sanki. Yazılar mı var? Ne yazıyor orada?
Ne bileyim baksana işaretler falan.
Bu neymiş ya?
Anlayamadım.
Ben de bir şey anlamadım. Ya kalp çizmiş oraya bir, bir şey yok.
O ne lan?
Kayıp şehir gibi lan burası.
Bak sesi duyuyor musun? Şu sesi bak.
Duydum.
Garip sesler geliyor buradan ya.
Evet.
İnanın. Ya kedi ya da yani bir hayvan var burada.
Yok yok. Bir ses geliyor. Esrarengiz sesler geliyor. Hakikaten de evden değişik sesler geliyor lan. Şuradan acayip sesler geliyor. Yaklaşmaya tırstık biraz. Bildiğin kayıp şehir lan burası. Ben bir şey anlamadım buradan.
Evet, bir hayvan sesleri geliyordu orada. Tilki, çakal.
Çok acayip şeyler geliyor. Hayır, hayvan sesi de değil. Çok garip sesler geliyor ya. Şu korkuluk gibi insan şekli bir şey var oradaki, elbisesi gibi. Karşıda bak arı kovanlı gibi şeyin üstüne baksana.
Evet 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 gördüm. Yani çok ürkütücü bir yer. Heyecan verici.
Evet, kayıp şehir miydi neydi bu Nurettin? Ben biraz tırstım buradan ya.
Vallahi terk edilmiş bir eski bir köy.
Abi te- tepedeki tepede bak köyün üstüne çıkabilseydik orada da kayalıklar, en tepelerdeki kayalıklara bak. Abi burası ne böyle ya? Gezdiğim yerler içerisinde en ilginç yerlerden birisi burası. Buranın gizemini karşıdaki amcaya sormaya gidiyoruz. Bakalım ne cevap verecek bize.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Çok ilginç bir köymüş burası.
Hı?
Çok ilginç, şaşırdık.
Merhaba abi.
Buralar terk edilmiş bir köy.
Abi burada yaşıyorlar mı?
Burayı anlatabilir misiniz acaba abi burayı?
Nedir buranın şeyi, bilgisi? <laughs> Merak
Ürktük yani.
Vallahi şimdi terk edilmesi, terk edilecek birkaç ev vardı.
ettik.
Bunlardan biri de bizim evimizdi. Şu karşı köşede bir göçme oldu. O zaman çok az, sonradan biraz daha göçtü.
He, evet.
Fakat buralara mercimek kadar bir şey gelmez. Yani beş altı ev e, dört beş ev boşaltılması gerekirken, taşınması gerekirken
Ha, boşaltı. Herkes terk etti.
herkesi herkesi boşalttılar yani.
Ne için? Ha şey bu kayalardan dolayı mı?
O oradan bir kaya kopması oldu.
Kayalara tehlikeli.
Ha, kaya kopmasından dolayı
Ama tehlike
Ama yaşan
terk edildi.
bu buralara hiç tehlike yok.
yaşanmış bir yer.
Şu arka çukur biledir yani. Sonradan kopan kayalar, hani kopan kayalar düz aşağı gidiyor. Hiçbir tarafa gitmiyor.
Ha, ama yine de tabii belki bir risk vardı, o yüzden öyle görüldü.
Yok yok, hiçbir tehlikesi yok. Ben seksen iki yaşına bastım.
Evet, amcayla röportajımızı da <laughs> yaptığımıza göre yağmur başladı.
Yaptık. Yani yağmur fırtına
Geziyi artık burada sonlandırıyoruz. Buradan artık gideceğiz ama bu yeraltı şehirlerini gezebilir miyiz?
yeraltı
Yağmur nasıl olur, nasıl gider bilmiyoruz.
orayı gezeriz yeraltı.
Şimdilik ee, Soğanlı Açık Hava Müzesi gezimiz tamamlandı. Burada kapatıyoruz. Şehrindeyiz. <laughs> Gerek değil mi? La ben tırsım. Oo, altı falan. Ne söylüyor? Ha, devam ediyor. Bizi daha da aşağı. Evet.